Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Strongest Battlegrounds çekiyoruz. Yanımda Poyraz var. Hoş geldin Poyraz. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Yanımda Hulusi var. Hoş geldin Hulusi.
Hoş bulduk.
Yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Yok.
Şimdi onlarla beraber The Strongest Battlegrounds çekeceğiz.
Arkadaşlar bu arada Ömer girecek. Sonra girdi şimdi.
Bir dakika.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Aynen, unutmayın.
Evet, abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Evet abi.
Yorum zaten o kadar fazla gelmiyor da like atsınlar yeter, değil mi beyler?
Evet.
Ya abone olup like atıp yorum da atabilirler. Bak ücretsiz.
Evet arkadaşlar. Enes'in yanındaki benim.
Bedava.
Allahu Ekber.
Şimdi Poyraz'dan başlayalım.
Arkadaşlar bu arada iki tane yeni konuğumuz var.
Poyraz
Bir Poyraz, iki Ömer. Ömer.
ikisi özel çocuk. <laughs> Neyse. Şimdi Hulusi'den başlayalım. Hulusi, nasılsın?
Ya başlama ya.
Çok mu iyisin, kötü müsün?
İyi, kötüyüm.
<laughs> Tamam. Poyraz sen nasılsın? İyi misin, kötü müsün?
Ekonomiye göre kötüyüm.
Kötü bence.
<laughs> Tamam, Poyraz ekonomiye göre kötüymüş arkadaşlar. Benim niye kafam?
Ve sonra arkadaşlar ben de güzelim.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi bir vs atalım. Hep beraber.
Ben kaybettim.
2 ve 2 atın. Eşit olsun takımı.
Hani 2 ve 2 atalım. Sarar mı sarar. Ben Saitama'dan çıkacağım.
Ben Enes'im.
Hero Hunter'a geçeceğim. Evet, yanlış duymadınız. En kötü olduğum karakterlerden biri.
Ben Enes'im.
Gerçi benim en kötü olduğum karakter.
Haksızlık olmasın, ben Enes'im.
Hulusi zaten bot. Hulusi yeni başlamış. Hulusi yeni başladı. Ömer vardı bayağı.
Ben daha 4-5 saat önce bile başlamadım.
Poyraz bayağıdır var.
2 saat falan olmuştu belki.
Hulusi bu oyunu bir saat bile oynayamadığı için. Şu an bizle beraber bir saat oynadı.
Arkadaşlar daha şimdi bizimle başladı.
4-5 saattir oynuyor olabilirim ama bu oyunu. Dün de oynadım arkadaşlar.
Dün hatta Hulusi ile videomuz vardı. Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet.
Biz bu videoyu önceden çekiyoruz.
Şey diye. Burası geldi diye.
Bir gün önceden çekiyoruz değil mi arkadaşlar?
O videoyu da izlemeyi unutmayın sakın.
Evet abi.
Aynen.
Evet.
Yani şimdi bir vs atalım.
Arkadaşlar videoyu izleyip de abone
Ben
Arkadaşlar bu arada bu videoyu izleyip like atmayana vallahi çok ayıp eder.
olmayanlar
like atana Poyraz sizi yemesin değil mi Poyraz?
Evet.
Evet.
yani abone olmayanı ben yerim.
Hem de o da osuruk bombası atar.
Arkadaşlar.
Dördümüz birden yeriz abone olmayanı.
Evet hadi. Hulusi gel bakayım, bozulmuş çikolata.
Birisi fısıldaştı. Birisi fısıldaştı.
Bozulmuş çikolata.
Ömer fısıldaştı.
Evet arkadaşlar, artık turlara başlayalım.
Ben Enes'im.
Hadi.
Ben Poyraz'ım.
Ben.
Ya oğlum ben niye Hero Hunter'a geçmedim? Unuttum değil mi? Ben
Biz karşıya geçelim.
arkadaşlar vallahi özür dilerim, unutup duruyorum ya.
Ömer öldü mü?
Bana bir şey oldu.
Biz başlamadı.
Ömer ne oldu?
Tamam hadi başlayacağız, yanıma gelin.
Bir dakika.
Hulusi yanıma gel.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu ekip var ya enayi.
Çık, çık hemen.
Evet çaktırmayın.
Arkadaşlar duydunuz, enayi dedi bize.
<laughs>
Duydunuz. Duymadınız mı?
Olmayan sorun.
Enayi diye doyduk. Doyduk mu lan? Duyduk.
Arkadaşlar biraz bağırmasak.
Evet.
Niye böyle?
Hepimiz bir aradan konuşmayalım.
Evet.
Aynen hepimiz bir aradan konuşmayalım.
Tamam.
Kötü ses çıkıyor.
Ömer neden orada?
Bu arada arkadaşlar The Strongest Battlegrounds videoları çoğu kişi izlediği için biz o yüzden çekiyoruz. Şimdi Hulusi'nin kafasına bir tane şöyle havada combo yapacağım.
Lan bir. Vallahi şimdi Enes.
Arkadaşlar yani ne kadar noob'um siz de görüyorsunuz.
Lan ben reset çekiyorum, reset de olmuyor.
Ha.
Bekle Umut.
Ya arkadaşlar bir bizim takıma bak. Bir de bunların takıma bak. 10 numara takımları var. Birazcık Poyraz dışarı gitmiş. Bizim takımda Combat Warriors oynuyoruz sanki.
Ben giderdim arkadaşlar.
Poyraz ırmağa gideyim dedi. Neyse hadi şu videoyu başlayalım. Kayıt daha yeni başladı da başlayacak.
Oğlum videoda değil miyiz şu anda videoda?
Kayıt 5 dakika olmuş bu arada.
Hı. Zor.
Evet arkadaşlar geldik. Hulusi gittiydi. Neyse hadi başlıyoruz mu? Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın.
Allahu Ekber. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah. Ben boşuna özellik kullandım. Puh.
Lan ben Hulusi sanıyorum lan.
Lan Enes sen beni saldırıyor.
Benim arkadaşım beni öldürüyor. Canım arkadaşım.
Ben öldüm. Puh.
Hayır.
Sen ne yapıyorsun oğlum benim arkadaşıma he?
Ya. Bizi yapıyormuş. Öleceğim oğlum. Ya iki tane pro'nun ortasında kaldım ben. Ya ben bu karakteri gram sevmiyorum ya.
Hop. Ya abi. O zaman niye seçtin?
Hayır. Çünkü zorluk olmasın diye.
Abi ben devamlı boşluğa şey yapıyorum ya.
Listeye
Ben.
Yes. Poyraz şey yaptım.
Ne yaptı?
Ya vuruldu Enes arkadaşlar.
Abi.
Hulusi vur şuna. Lan biz niye kaynıyoruz ya? Bu arada Hulusi giderse ben öldüm. Poyraz alayım lan.
Benim azıcık bir canım var.
Lan Hulusi çekil. Bak lütfen çekil. Hulusi!
Biraz bana neden vuruyor?
Evet.
Kaçtım kaçtım.
Ben öldüm gerizekalı.
Vallahi kaçtım.
Hayır teke tek atacağız. Bu arada küfür yok. Argo da yok. Ya olmasın kanka, biz zaten bunları eğlendirmeye gelmiyoruz mu? Seyircilerimizi eğlendirelim ya.
Evet ben seni izleyeceğim. Poyraz izle sadece, vurmak yok.
Aynen kanka.
Arkadaşlar sizin için o kadar uğraşıyoruz.
Evet. Bir like atmayı, bir de abone olmayı küçümsemeyin.
Ya ben bu videoyu... Aynen.
Abone ve like atmayı unutmayın. Sizin için o kadar uğraşıyoruz yani.
Ya lütfen.
Evet. Bak burada çocuğu dövüyor, dövüyor. Daha ne yapsın?
Enes'in arkadaşlarıyla biz yapıyoruz. Sadece video çektiğimizde bir arkadaş.
Agalarda Emre dövüyorken ben.
Bak bu çocukları zorla getirdim ha.
Bu şey değil mi? Emre'nin dövülüşü.
Ha.
Hepimiz bir arada konuşmayalım.
Evet.
Hani biz bir arada konuşursak video çok kötü olur.
İlk eli biz kazandık. İlk eli biz kazandık.
Neyse ilk eli biz kazandık. İki tur yapacağız. İki turda kazanan alır.
Evet gel.
Biri konuşurken biri konuşmasın.
Evet.
Aynen.
Başla. Run.
Başladı bu arada.
Pum pum pum. Abi ben boşuna şey yapıyorum.
Oğlum bana nasıl geldi bu arada? Ömer!
Abi.
Ya bu çocuk çok güzel oynuyor ya. Bot Ömer.
Pum. Tom. Kaçma.
Arkadaşlar bu arada Enes güzel oynuyor. Onu güzel sarıyor.
Abi. Hile ya.
Arkadaşlar biz çoğu zaman sessiz kalıyoruz. Çünkü siz birazcık şey savaştığımızı anlayın diye. Bizim sesimiz şey çıkıyor.
Yani kötü çıkmasın diye.
Aynen. Uy! Çok güzel bu arada şey gibi. Aldım şeyi.
La. Valla.
Hulusi aldı.
Abi ben yeniden doğma hakkım olacak bence. Olması gerekiyor. Neden biliyor musun? Ben ayar yapıyorken Poyraz beni dövdü.
Dur lan dur dur. Dur Hulusi çekil. Lan Hulusi.
Kafam gitti ya.
Ya Ömer! Delirtme beni.
Benim yarı canıma kadar, benim yarım canım gidene kadar ben oynayabilirim.
Bak eğer bize vuran olursa var ya.
Vallahi ben
İşte bu
Hulusi bu
Poyraz'ın
be.
sefer değil.
vuruyor.
Hulusi de yapıyor.
Abi haksızlık, Ömer vuruyor ya.
Neyse.
Ya Hulusi ben de yapıyor.
Ya abi sen bana ayar yaparken şey yapıyorsun.
Beyler boş ver, kavga yok. Kavga yok, kavga yok.
Vuruyorsun.
Kavga yok, boş ver. Oğlum biz oyun oynuyoruz. Bir millete video çekiyoruz değil mi?
Evet.
Ama şey yapıyor bak. Mesela Hulusi bir daha doğum hakkını kullandı. Ömer kullanınca hemen Ömer'e kırıyor.
Ya abi ben orada ayar yapıyorum, bana sataşıyor. Ben ne yapayım?
Hacı turun kazananı ben oldum. Şimdi Red Kit yapacağım. O kişi benden olacak. Diğer kişi de benden olacak. Poyraz hariç. Poyraz benden olmayacak. Poyraz'la ikimiz savaşacağız. En büyük düşmanlar ikimiz olacağımız için. Neyse sayıyorum. Aa, Red Kit, Red Kit, işin yoksa çık git. Ömer benden, Hulusi senden.
Ya durun, başlamadık da.
Tamam hadi Ömer gel.
1, 2, 3 başla.
Keseceğim sizi. Karşıda çıkın.
Başarılar.
Run. Pum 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 pum.
Ha ha. Aa canım gitmedi. Uy! Ne kurdum ama.
Hiçbir şey olmadı ki. Uy. Abi ben boşuna ya.
Alın bunu.
Abi benim Q'm çalışmıyor ki.
<laughs> İşte bu be.
Ne? Abi keserken vurdu.
Vursan vur Ömer, bana ne?
Hayır hayır. Biri bana vurunca izleyiciler bilir. Zaten biz bu oyunda cahil olduğumuz için. Oğlum bu çok...
Özellik kullanasım geliyor. Gördüğüm gibi.
Benim de bu arada. Ama Hulusi ölüyor değil mi? Hulusi benden değil bu sefer. Hulusi gel bakayım Hulusi'ye. Ha yakaladım harbiden. Neyse Hulusi gitti. Arkadaşlar bu arada video kötü olabilir. Çok kötü olabilir. Hayır. Poyraz çok pis şey yapıyor.
Ne?
Hulusi arkadaşımız nerede?
Ne? İçinden geçtim.
İçinden geçtin evet, hatta seyirciler biliyordu.
İçinden geçtim ama sana canın gitmedi. Ben seni
Kanka boş ver, zaten seyirciler yorumlara yazacak ne olduğunu. Arkadaşlar siz yorumlara yazın sorun bir şey oldu mu diye.
vuramıyorum.
Ömer. Allah'tan için kullanmadım.
Hulusi ne yapıyorsun orada?
Oha. Yerdeyken yok.
Üf. Arkadaşlar ben bunun bitirişini ilk defa görüyorum. Yani arkadaşlar beyler bitiriş yapalım. Zaten bu video o kadar uzun olmayacak. Zaten kayıt da uzun. Hadi gelin arkadaşlar. Bitiriş yapacağız hadi. Hepiniz bir şey yapsın, emoji kullansın. Hadi Hulusi gel kanka. Hulusi'yi bekliyoruz arkadaşlar.
Emoji nasıl kullanıyor?
B'ye bas kullanıyor. Aynen bu iş.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bye bye.